Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün günlerden pazar, yani yirmi sekiz Kasım iki bin yirmi bir pazar günü arkadaşlar. İsviçre'de sakin bir gün, kar yağışıyla başlamış bir gün diyebiliriz arkadaşlar. Bugünkü konumuz sizlere İsviçre'nin, e, yaşam koşullarıyla alakalı, coğrafik koşuluyla alakalı, ekonomik koşullarıyla alakalı, e, ve alışveriş, e, konusunda bazı bilgiler vermeye çalışacağım. Bu esnada da size küçük bir, e, şehir turu gezdireceğim arkadaşlar. Arkadaşlar günlerden pazar, e, yaklaşık olarak dört beş saattir ki, e, kar yağışı var, başladı arkadaşlar. Yılın ilk karı diyebiliriz. Daha öncesinde de, e, yaklaşık birkaç gün önce kar yağışı oldu. Fakat, e, çok kısa süreli olduğu için herhangi bir şekilde yeri tutmadı. Ve şu anda üç dört saattir kar yağışı halen devam ediyor ve birçok birçok yeri de kar tutmuş durumda arkadaşlar. Şimdi, e, arkadaşlar şöyle, e, başlamak istiyorum konuya. E, İsviçre'nin, e, Fribourg, e, şehrindeyim arkadaşlar. Yaklaşık yirmi yıldır burada yaşıyorum. yirmi yıl, e, süresi içerisinde, e, neler, e, öğrendim, neler edindim bu ülkeyle alakalı bunları size anlatmaya çalışacağım. Arkadaşlar öncelikle İsviçre'nin jeografik yapısıyla başlayalım. İsviçre arkadaşlar yirmi altı, e, şehirden oluşan, e, bizim buradaki kullandığımız tabiriyle yirmi altı kanton arkadaşlar. Her kantonun, e, kendi, e, yasaları mevcut. Her kanton, e, e, devletten bağımsız olarak, e, kendi yasalarını uygulayabiliyor arkadaşlar. Her yıl, e, senede bir, e, Cumhurbaşkanı, e, değişir arkadaşlar bu ülkede. Her yıl yeni bir, e, meclis, e, mecliste bulunan bir milletvekili, e, Cumhurbaşkanlığı görevini üstlenir. E, arkadaşlar birçok kişinin de bildiği üzere İsviçre, e, Alpleriyle ve gölleriyle meşhur bir, e, ülke. Bu, e, videoyu çekme esnasında sizlere görsel olarak bir gezinti ile <clears throat> bu durumu, bu koşulları anlatmak istedim arkadaşlar. Şimdi, e, bulunduğumuz şehir arkadaşlar yaklaşık beş yüz yıldan daha fazladır ki olan bir geçmişe sahip. Şimdi ilk gideceğimiz nokta bu şehrin, e, İlk yerleşim alanı arkadaşlar. İlk yerleşim alanını sizlere gezdireceğim. Daha sonrasında İsviçre'nin e, ekonomik koşuluyla, sağlıkla ve e, eğitimle, yol durumuyla, araçla, alışverişle alakalı birçok konuda sizlere bilgiler vermeye çalışacağım. E, birazdan arkadaşlar e, bu şehrimizin en büyük katedrali, yani kilisesini e, göreceğiz. O kilisenin e, bu şehir kurulduğu andan itibaren var olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. Yaklaşık beş yüz yıllık bir geçmişe sahip bu şehir. E, ilk yerleşim bölümleri arkadaşlar. Şu andaki görmüş olduğunuz bölge yukarı kısımlar arkadaşlar. Yani e, şehrin yeni yerleşim bölümleri yüksekte. Fakat e, ilk eski yerleşim bölümü daha alçakta, dere kenarına kurulmuş bir şehir arkadaşlar. Bu şehir arkadaşlar Fransızca konuşuyor. Ee, ekonomik anlamda tabii ki e, Türkiye ile kıyaslarsak hangi şehir diyebiliriz? Adana diyebiliriz arkadaşlar. Birçok konuda e, burası fiyat bakımından daha uygun ve daha cazip ki e, kişilerin sıklıkla tercih ettiği bir şehir diyebilirim. Fakat yasalar konusunda çok ağır e, yaptırımları var diyebilirim bu kantonun. Şimdi arkadaşlar e, İsviçre'nin e, genel yapısı itibariyle e, Konya yüz ölçümü kadar diyebiliriz. E, çok küçük bir ülke, etrafında dört, aslında e, üç ülke fakat e, pardon arkadaşlar Fransa, Almanya, İtalya, e, Avusturya ve e, krallıkla yönetilen İsviçre'ye ait fakat krallıkla yönetilen bir küçük ülke daha Liechtenstein. E, burasını da sayarsak beraberinde İsviçre beş ülke tarafından etrafı çevrilmiş bir ülke arkadaşlar. Yaklaşık sekiz milyon kadar nüfusu var. E, bunun e, yaklaşık dörtte bir buçukluk ikilik kısmını e, arkadaşlar yabancılar oluşturmakta. E, dört bölgeden e, oluşmuş bir ülke. E, bu dört bölge şöyle söyleyebilirim arkadaşlar. İngiliz e, tabii ki yok. E, Fransızca, Almanca, İtalyanca ve e, şu anda asimile olmuş, yani konuşulmaya konuşulmaya artık unutulmaya yüz, yüz tutulmuş bir e, dili mevcut. E, Romanş dili arkadaşlar, görüntüde görüyorsunuz. Büyük katedral, İsviçre'nin e, Fribourg şehrinin en büyük katedrali, kilisesi. Bunu gördünüz biraz önce. Şimdi e, aşağıya doğru inmeye başlayacağız. Şimdi arkadaşlar E, dört bölge demiştik fakat e, yasal e, resmiyette üç dil ve e, üç bölge olarak adlandırılıyor. Almanca, Fransızca ve İtalyanca. Romanş dili. E, İsviçre'nin ilk kurulduğundaki yerleşik kişilerin e, kullanmış olduğu dil fakat şu anda kullanılmıyor arkadaşlar. Resmiyette üç dil ve üç kanton, e, Alman kantonları, Fransız kantonları ve İtalyan kantonları olmak üzere ayrılmış bölge bölge. Daha sonrasında arkadaşlar Alpleri, e, Davos kenti ve e, gölleriyle meşhur bir ülke arkadaşlar. Yer yer e, zaman zaman bulmacalarda çıkar. İsviçre'nin en büyük nehri e, ya da İsviçre'nin en büyük göl e, anlamında. E, Leman Gölü e, arkadaşlar Cenevre kentinde, Fransız kantonu olur aynı zamanda. E, diğer e, Ren Nehri, Ron Nehri e, Alman kantonlarında e, mevcut. Evet. Şu anda görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar e, bu şehrimizin ilk yerleşim bölgesini dolaşıyoruz. Daha sonrasında sizlere İsviçre'nin e, araç ya da yol durumları ile ilgili bilgiler de vermeye çalışacağım. Sizleri e, tabii ki fazla sıkmamak adına e, bunu parça parça e, ayarlayacağım arkadaşlar. Ki e, dilediğiniz takdirde e, izleme imkanı ve devam etme imkanı bulacaksınız. Bu görmüş olduğunuz e, eski yerleşim e, alanı arkadaşlar. E, biraz önce de söyledim, yaklaşık beş yüz yıldan e, fazladır ki bir geçmişe sahip. E, şu anda üzerinden geçeceğimiz e, bir köprü arkadaşlar. Sizler de görüyorsunuz, yer yer göreceksiniz. E, altından e, Fribourg'un etrafını dolaşan e, Sahin Nehri e, bu şehrimizin etrafını dolaşıyor arkadaşlar. Bu şehrin en büyük nehri diyebiliriz. Birazdan e, sizler de görüyorsunuz ki e, karşı tepeler arkadaşlar e, bayağı bir yüksek ve şehrin e, ilk yerleşim alanları sizler de az çok görebiliyorsunuz. E, yapılar e, gayet eski ve e, ilk e, kurulduğu andaki dokusunu halen e, koruyor arkadaşlar. E, İsviçre kanunları bu konuda çok katı diyebilirim. E, tarihi dokusuna kesinlikle zarar vermiyor. Tamirat veyahut renovasyon yaptığı takdirde eski haline uygun e, tamiratlar yapıyor arkadaşlar. Kesinlikle e, eski dokuyu bozup yeni dokuyla birleştirme yapmıyor. O yüzden e, İsviçre tarihine e, en iyi şekilde sahip çıkıyor diyebiliriz.
Evet, biraz önce bir köprüden geçmiştik. Sarin Nehri'nin e, köprüsü arkadaşlar. Şu andaki altımızdaki nehir e, bu Sarin Nehri'nin devamı arkadaşlar. Birazdan tahta bir e, tünelden geçeceğiz. Aynı zamanda köprü arkadaşlar. Halen e, ilk kurulduğu andaki e, görüntüsünü yansıtıyor diyebilirim. Fakat şu an e, tamiratta, yani e, bakım diyebilirim arkadaşlar. E, tamirat farklı bir e, deyim oluyor. Fakat e, bakım, e, onarım çalışması yapılıyor. Eski dokusunu bozmadan e, yapabiliyorlar. Gayet de güzel başarıyorlar diyebilirim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar e, coğrafik konularda e, İsviçre Alpleriyle meşhur demiştik. Çikolatasıyla meşhur bir ülke ve e, yeşil alanı e, oldukça e, hayli e, çok olan bir ülke arkadaşlar. Yani e, İsviçre'ye e, uçak yoluyla geldiğiniz takdirde bakarsanız eğer havadan dahi e, ne kadar yeşil bir dokuya sahip olduğunu sizler de göreceksiniz. Evet, e, videomuzun ilk bölümünde arkadaşlar ufak ufak e, sizlere bir şeyler anlatmaya çalıştım. Fakat e, sizler de eğer öğrenmek istediğiniz e, bazı noktalar olabilir, merak ettikleriniz olabilir. Yorumlar kısmında bana ulaşabilirsiniz. E, sizlere elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışacağım. Ee, tabii ki e, sizler de bu emeğin karşılığını arkadaşlar kanalıma abone olarak e, gösterebilirsiniz. Sizin e, desteğiniz e, benim e, burada sizlere daha çok e, bilgiler e, edindirmemi sağlayacaktır. Bu yüzden kanalıma abone olup beğeni butonuna basmayı unutmuyorsunuz arkadaşlar. Bir sonraki partta görüşmek üzere. Hoşça kalın.